Wow! Melih Bey! Melih Bey inanılmaz olmuş Melih Bey. Gerçekten inanamıyorum. Mükemmel, mükemmel. Yeni evlenecekler, yenilenenler ve sevgili herkes. Bu videoda sizinle ev dekorasyonundaki temel bazı soruları yok edeceğiz. Kapılar, parkeler, boyalar, aksesuarlar hepsini bir bir çözecek, sizi evinizin iç mimarına dönüştüreceğiz. Yaşam alanlarının en önemli 3 öğesi kapı, zemin ve duvarlardır. Bunlar evin iskeletidir. Dolayısıyla bir bütünlük içinde olmalı ve diğer eşyalarınızla uyum göstermelidir. Şimdi bu üçlü üzerinden tüm karmaşık soruları çözme zamanı. İlk soru gelsin. Parke rengiyle kapı rengi nasıl kombine edilir? Dekorasyonda bütünlüğü sağlamak zıt renkleri bir arada kullanmaktan geçer. Kapı renginin zemine göre daha hafif ve yumuşak bir tonda tercih edilmesinde fayda var. Bu mekanınızın aşağıdan yukarıya doğru dikey olarak algılanmasına yardımcı olur. Günümüzde en sık kullanılan monoblok kapı modelleri arasında açık renk kapılar yer alıyor. Bunun en önemli sebebi ise açık renklerin evi daha geniş ve ferah göstermesi. Mesela beyaz kapı modelleriyle açık ton parkeler çiçek gibi olur. Aa yok ben koyu renk insanıyım diyorsanız parkenizin kapı renginden daha açık bir tonda olmasına dikkat etmelisiniz. Monoblok kapı ve parke arasındaki bu kontrast hem kapıların hem de parkenin dikkat çekmesini sağlar. Tabii kontrast yaratacağız diye de ortamı panayır alanına çevirmenin bir anlamı yok. Elbette aynı rengin 3 farklı tonunu kullanarak da kontrast yaratabilirsiniz. Ne derler? Ton sur ton. Mesela koyu gri renk duvarlarınız varsa açık gri renk parkeler ve beyaz monoblok kapı tercih edebilirsiniz. Ya da duvarlarda krem rengi tercih ediyorsanız açık meşe parke ve kırık beyaz kapılar şahane olur. Bu renk uyumu evinize gösteriş katar. Neymiş ikinci soru? Kapılar doğru renklerle eşleştirildiğinde kendini gösterir. Dolayısıyla duvar, mobilya ve aksesuarların monoblok kapı rengiyle uyumlu olması gerekir. Hadi birkaç renk üzerinden uygulamalı olarak görelim. Beyaz tonlu modeller kırmızı, mavi ve sarı gibi sıcak tonlarla kullanıldığında enerjik bir atmosfer yaratır. Siyah ve gri gibi nötr tonlarla kullanıldığında ise zarif bir hava katar. Variodor koleksiyonunda bulunan natürel beyaz ve lake beyaz gibi monoblok kapı modellerini örnek olarak gösterebiliriz. Krem tonlu modeller kahverengi, siyah ve lacivertle uyumludur. Beyaz tonlarla kullanıldığında genişlik algısına hizmet eder. Variodor koleksiyonunda bulunan Avola Krem ve Ozigo gibi monoblok kapı modellerini bu kategoriye dahil edebiliriz. Açık ahşap tonlu modeller sarı, nane yeşili ve nar çiçeği gibi parlak renklerle mükemmel uyum sağlar. Variodor koleksiyonunda bulunan mercan, moderntik ve akça meşe gibi monoblok kapı modellerini bu kategoriye dahil edebiliriz. Gri tonlu modeller Fuşya, kırmızı, mor ve açık mavi gibi iddialı tonlarla da kullanılabilir. Pembe, koyu yeşil ve beyazla kombinlendiğinde şık bir etki yaratır. Variodor koleksiyonunda bulunan haki gri, kozmik gri ve antrasit gri gibi modelleri bu kategoriye dahil edebiliriz. Koyu ahşap tonlu modeller limon küfü, hardal sarısı, cam göbeği ve açık yeşil gibi renklerle bir arada kullanıldığında doğal bir etki yaratır. Variodor koleksiyonunda bulunan Hint meşe, kızıl ceviz ve Salerno gibi modelleri bu kategoriye dahil edebiliriz. Gelsin sıradaki soru. İç dekorasyonun uyumlu görünebilmesi için mekanda zeminin, süpürgeliklerin ve kapıların birbirleriyle olan ilişkisini de göz önünde bulundurmak gerekir. Süpürgelikler parke, boya ya da sıvadan sonra ortaya çıkan kusurları kapatmak veya duvara gelebilecek zararları engellemek için kullanılır. Parke seçimi yapılırken süpürgeliklerle olan uyumu da aranmalıdır. Süpürgeliğin parkeyle aynı renkte olması her zaman uyumlu olacağı anlamına gelmez tabii. Burada ustanızın veya iç dekorasyon uzmanınızın önerilerinin yanı sıra sizin zevklerinizin ve içgüdülerinizin de devreye girmesi gerekir. Renk uyumu söz konusu olduğunda kontrast renkleri düşünebilirsiniz. Özellikle açık renk zeminde karar kıldıysanız koyu renk ürünler iç mekanınızda oldukça şık duracaktır. Süpürgeliklerin renk seçimi dizayn edilen alan için çok önemlidir. Mesela diyelim ki duvar kağıdı kullanıyorsunuz. Beyaz bir süpürgelik duvar kağıdının donuk görünmesine neden olabilir. Aksine süpürgeliğinizin rengini daha yumuşak tonlarda kullanmak desenli duvar kağıdındaki hassas ayrıntıları daha güzel şekilde vurgular. Gri renkte bir süpürgelik açık renkteki duvardan beklediğiniz etkiyi almanıza yardımcı olur. Ya da süpürgeliğinizi duvar kaplamanızdaki renk tonlarından biriyle eşleştirebilir ve güzel bir renk uyumu yakalayabilirsiniz. Koyu renk tonlarına sahip süpürgelikler uzun ve dar bir koridorda etkili bir tasarım aracıdır. Koridorun sonuna kadar köşelerin ve kıvrımların etrafında dolaşan süpürgelikler dikkat çekici bir görünüm kazanır ve odak noktası haline gelir. İyi de ben niye süpürgeliklere odaklanıyorum ya? Diyor olabilirsiniz. Haklısınız. Ama odağı süpürgelikler üzerinde tutmak koridorda daha geniş ve aydınlık alan hissini besler. Bir diğer kullanımsa duvarlarda ve ahşaplarda tek renk yöntemidir. Güçlü ve çekici bir görünüm yaratır. Bu tarz bir boyamada süpürgelikler renk düzenini kırmadığı için bütün duvar gölgesi koridoru olduğundan çok daha büyük gösterebilir. <laughs> Hazırsanız bu yılın anahtar kelimelerini veriyorum. Açık renkler, az eşya, sıcak renkler, pastel tonlar, doğal ürünler. Evlerde vakit geçirmenin hayli arttığı malum yılların ardından daha sakin ve rahatlatıcı ev dekorları taleplerde yükselişe geçiyor. Önümüzdeki yıllarda evlerde daha sade, huzur veren renklerin ve dekorların öne çıkması bekleniyor.
Özellikle salonlar yeni yılın dekorasyon merkezi olabilir. Salonlarda tercih edilen açık renk duvarlar, ona uyumlu olarak seçilen açık renk parkeler daha ferah bir ortam sağlayacaktır. Salonların ardından en çok özenilen alanlardan biri de yatak odası. Çünkü dinlen ve kendine gel alanı. Buradan hareketle minimal ve huzur veren dekorasyon stilleri, gözü yormayan boya ve renkler ön plana çıkıyor. Kullanılacak duvar boyası kadar zeminin rengi ve dokusu da büyük önem taşıyor. Vario Click koleksiyonunda bulunan doğal Macar, beyaz meşe, Alanya, Fethiye, Ava ve Sanremo gibi huzur verici tonlar tercih edilebilir. Evet, artık hazırsınız. Önce stili belirleyebilir, ardından bu tüyolarla yaşam alanlarınızı zevkle tasarlayabilirsiniz. Beğeni, yorum, abonelik işlemlerini tamamlamayı ve evinizi sevmeyi unutmayın. Canım benim.